E, tamam efendim, merak buyurmayınız. NETFİLİŞ, Fufu ve Lulu T V'lerin içeriklerini ya değiştireceğiz ya da kapatacağız komple, sıkıntı yok. Ben arz edeceğim size efendim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Alo, NETFİLİŞ mi? Netflix'te olur. Canım benim, o kanalınızdan yayınlanan ayıp şeyleri bir zahmet kaldırın. Olmaz mı gülüm benim? Kaldırın lan işte, cıbıldak kadınları erkek erkeğe öpüştürüyorsunuz, kadın kadına elleştiriyorsunuz. İzlemek istemiyoruz canım benim. Üye olmazsam izleyemem mi? E ben üye miyim ki? Değilim ki. Ben üye değilim. Nereden biliyorum? Bir arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım. Vay terbiyesiz. Bak sizi izliyormuş, o anlattı. Çıldırdım ben yani. Burada soruları ben sorarım yabancı. Kız sen, sen bana... Alo? Alo? Terbiyesiz telefonu kapattı ya. Vay şerefsiz. Alo, Twitter mı canım? Canım benim, sizi ülkemizde istemiyoruz. E, abuk subuk tweetleri yayınlıyorsunuz canım. Göz yumuyorsunuz. Size ne mi? Size ne olmayabilir ama bize sor, bize sorun yaratıyor. Eski videolarımızı koyup zamanında dil ve düşüncemizin sürçmesinden dolayı sarf ettiğimiz bazı sözleri bizlere ve diğer insanlara hatırlatıyorlar. Siz de buna izin veriyorsunuz. O zaman seçmen izleyip seçmem diyor. Gidin kardeşim ülkemizden. Gidin siz bir an, gidin bir an, ya gidin kardeşim, sizden önce buralar dutluktu ya. Ne güzel günlerdi, insanlar dut yiyorlardı. Dut yemiş bülbül gibilerdi. Dut, alo, alo, vay şerefsiz.